Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım <laughs> Bir kez olsun bizi çal Nadın adamım <laughs> Baba çal bizi çal <laughs> Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız Kara gergedan <laughs> Para verme lan Bunlara sen de bak yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Ben susmam devam Go Herkes kan revan Kan Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz şeker gibi şokola marmelat Yum Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Konuşulur rapileri geri Geri. Kelimenin sana geri verir Fero Belin baba gibi serin Kanım Bu gece de bana geliverin Canım Çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh, Sıcak oldu dedi gibi neli so fuck. Spot da açar emin oh, fuck. Eski okul dedi adı Mihriban Mihriban Seviyorum hem silin minibar Minibar Türkçe rapte yeni nesil biri var sus, sus, sus. Dedi büyük olsun seviyorum minimal Bil. Dedim helal sana bu biz nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak, bak. Dedim bakcam paso bana sar can Yok ya. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan BG. Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı uf ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Birin olsun boğulmam açıl adamım